Aristokrasi vardır. Atatürk dönemi aristokrasi dediğimiz seçkinleri buluyordu Atatürk. Köprü yaptıran, yol yaptıran, çeşme yaptıran, okul yaptıranları seçiyordu. Bu aristokrasi, yani seçkin asillerin yönetimi. Bir de kakanomos vardır. Aristokrasinin tam tersi. Kakis krasi diye geçer. Yani hırsızların, dolandırıcıların, yalancıların rejimidir.
Aslında tiranlık sistemine de benzer söylüyor.
Ee, kaka kelimesi Yunanca'dan gelir. Kakanı yaptım der yani. Zaten halkın bildiği dil. Namus kelimesi de Yunanca'ya nomos kanun olarak geçmiştir. Kakanamos yani boktan yasalar demektir yani. Aristokrasinin tersidir. Bizim aydınlar bu terimi bilmiyor ama yani bir ülkede evrensel hukukun dışına çıktığın zaman orada kakanomos yani boktan yasalar çıkar yani. O da boktan sonuçlar doğurur yani. Bunu antik Yunan'da tecrübe etmişler yani. Bugüne kadar pek kullanan olmadı bu terimi, bu deyim ama aristokrasinin tersidir. Sonra en çok ekonomik dalgalanma olan ülkelere baktığın zaman Adam Smith bunları araştırıyor. Bir kitap yazdılar bu konuda.
Wealth of Nations.
Yok, onunki ulusların zenginliği, hayvani güdüler diye.
Uluslararası
Bazı toplumlar yani ahlakın, hukukun dışında davranıyorlar. Kendileri gibi yalancı hırsızı seçiyorlar ve ne kadar yalancı hırsızı seçerse toplum, kriz o kadar büyük oluyor. Hayvani güdüler diye çıktı bu kitap, iktisat kitabı, Adam Smith'in kitabından alma. Yani bugün Arjantin'e baktığın zaman Arjantin halkı da yani dürüst insanları seçmiyor yani. Çalıp çırpanları seçiyor, bu da kriz olarak dönüyor. Yani bugün dünyada en çok ekonomik kriz olan ülkelere baktığın zaman halkın da ahlaksız olduğunu görüyorsun. Yani Nazi Almanları seçen gibi halk kendileri gibi Allah ahlaksızı seçtiği zaman sonuç kriz olarak dönüyor. Yani bu iktisatta ortaya konmuş yani. En çok ekonomik kriz olan ülkelere baktığında ne kadar yalancıyı, dolandırıcıyı seçerse kriz de o kadar büyük oluyor yani. Bu matematiksel olarak konmuş ortaya.
Krizleri de buna mı bağlıyorsun?
Ben evrensel konuşuyorum. Yani Türkiye ile ilgili konuşmuyorum.